İnsanların bu anlamda hani e, kendi inançlarını değiştirmeleri çok güç. Biz buna hani bilişsel tutarsızlık diyoruz.
Hı hı.
İnsan neye inanıyorsa onu sürdürmeye çalışır. Biraz oradan e, kaynaklanıyor. Tabii bunu aşmanın yollarını konuşuruz ama bu nedir? E, bunun sonucu ne? İşte o bilgi girişini kapanması. Hani bir, bir kez inanç oluştuktan sonra e, sonuca atlama oluyor.
Hı hı.
Bazı kişiler mesela çok daha çabuk sonuca e, ulaşıyor. O tabii bayağı bir psikolojik sıkıntılara yol açar. Ama o sonuç oluştuktan sonra da erken kapanma diyoruz. Yeni veri girişine kendisini kapatıyor. Sadece ona uyanları fark ederek sürdürüyor. Tabii onun arkasında başka psikolojik şeyler de var. İşte e, salgın döneminde hatırlarsınız olmadık şeyler. İşte beş G aracılığıyla yayılıyor. Bu şeylerle çip yerleştiriliyor bize.
Hı hı.
Hani bunlar bile e, çok büyük ilgi topladı. Bunları paylaşanlar oldu, gördük.
Hı hı.
E, orada da şöyle bir psikolojik mekanizma var. Şimdi herkes belli bir görüşü savunurken siz aykırı bir komplo teorisini savunduğunuzda orada en önde olan insansınız.
Hı hı.
Hele bir de bilim adamı sıfatıyla orada bulunuyorsanız orada öne çıkıyorsunuz.
Hı hı.
Halbuki öbür tarafta yüz binlerce bilim adamı var, aynı şeyi söylüyor ve o sıkıcı şeyi söylüyor.
Hı hı.
Siz o çok renkli şeyi söylediğiniz için ve orada çok önde olduğunuz için şey oluyor.
Sansasyonel.
Artı kendinizi üstün hissediyorsunuz. Hani büyük topluluk tırnak içinde hani gerçekleri bilmiyor ve fakat siz gerçekleri bilen e, o üst azınlıktan e, olmuş oluyorsunuz.
Büyük resmi gören öyle moda bir laf var ya.
Evet, büyük resmi gören, hani
<chuckles>
Ya da itiraz eden.
dediniz ya ve itiraz eden.
Hımm, evet.
E, aslında bu bilgiyi almama veya bilgiye kapanma büyük ölçüde günümüz dünyasında hocamın dediği gibi daha psikolojik etkenlerle olan bir şey. Çünkü bizim gençliğimizde bile bizim bilgiye ulaşmamız, işte giderdik kütüphanelerde indeks medicus'lar taranır, o dergilerin gelmesi beklenir. Şu anda bir tuşla hemen hemen pek çok bilgiye ulaşabiliyoruz.
Hı hı.
Burada genel olarak aslında artık psikolojik mekanizmaların devreye girdiğini görüyoruz ki aslında insanın pek çok seçiminde duygusal etkenler önemli. Daha sonra siz o duygusal olarak sevdiğiniz şeyi akla büründürüyorsunuz bir yerde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, siyasi seçimlerde de bu var tabii.